Ay ay ay. Güneş gözünü mü aldı? Ay maydanoz. Ya ben bitiremiyorum ya. Evet, eve gelir gelmez hemen öğlen menümü hazırlamaya başladım arkadaşlar. Aynı zamanda da Emre'nin akşam menüsü. <laughs> Böyle sote yapacağım. Bir de yanına da basmati pilavı yapacağım. Ben öğlen yiyeceğim. Üstüne dökeceğim böyle pilav üstü yapacağım. Bir de salata yaparım ama ben salata yer miyim bilmiyorum. Belki Emre geldiğinde onunla birlikte biraz salata yerim. Onun dışında akşam da yine kendime smoothie yapacağım. Şimdi o yüzden öğlen güzel besleneyim ki akşama kadar böyle çok acıkmayayım. Bir kere falan kendi suyu çıkacak. Sonra onu emecek. Sonra ben tekrar su ekleyeceğim. 2 ya da 3 kere su ekledikten sonra lokum gibi oluyor arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum yani düdüklü kullanmadığım için. Bunu dediğim gibi yapayım. Ve sonra da kaldığım yerden kahve keyfime devam edeceğim. <laughs> Çalışmıyor mu? Ay. Evet. Woohoo. <laughs> Göbek, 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 göbek. Bu şarkı senin için yazılmış. Senin göbeğin için yazılmış.
Kollar yukarı, kollar aşağı. Kollar yukarı, kollar aşağı.
Göbeğe bak.
Yukarı ve aşağı birbirine zıttır.
<laughs> Başlıyor.
Işığı aç, şarkı ve de dans ve dans et.
Hadi dans, hadi dans, hadi.
Ve şimdi renkler
Sırayla. Kırmızı, hadi. Kırmızı, mavi, yeşil, mor, sarı, pembe. Omzumda çok tatlı bir bebek var. Burada böyle bacakları var. Ay, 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 kuş, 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 kuş. Kuş, kuş, kuş. Ah! Aynada kim varmış? Kim varmış aynada? <laughs> Kuş, kuş, kuş. Kuş, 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 kuş. Aa. Kuş, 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 kuş. <laughs> Bak anne ne yapıyor yemek. Gördün mü? Et yapıyor anne, et. Ama sen daha yiyemiyorsun. Dişimiz geliyor bizim yine, dişimiz. Üst dişimiz geliyor. Arkadaşlar basmati pilavından vazgeçtim. KSG ile bayağı bir oynadık. Emekleme çalışmalarına başladık. Buna bir su ekleyeyim. Son suyumu ekledim. Bu da şimdi pişecek ve saat 3.30-4'e geliyor. Emre gelecek. O yüzden ben de öğle yemeğini yememiş oldum böylelikle.
Ne yapayım? Senin mama sandalyesini alayım mı Lucas Ege? Sen sanki sıkıldın mı orada? Evet, nerede kalmıştık? Kara buğday pilavı yapacağım arkadaşlar. Soğanlı, sarımsaklı. Yani bugün benim şöyle olmuş oluyor. Öğle yemeğiyle akşam yemeği birleşmiş oluyor. Yani iki öğün yemiş oluyorum. Sadece smoothie ve proteinli bir menü. Düşürmüşsün. Şöyle iki diş de sarımsak koyacağım. Onu da direkt bunun içine atıyorum. Gözüm yandı Lucas Ege. Tavama zeytinyağımı da koydum.
Gözlüm. Babasının aslında ne?
Kitchen today. What's up, you guys? It's Haley, and we're back with another episode of What's in My Kitchen.
Lucas Ege. <laughs> Merhaba. Ah.
Dün yapmam gereken ama <laughs> eve gelince yapamadım. O yüzden bugün yapacağım. İşte silme, süpürme, toparlama işleri falan vardı. Onları hallederim. Ama asıl en önemli iş yukarıda. Yıkanacak çamaşırları garaja indirmem lazım. Onları yıkamam lazım. Ve kuruyup yukarıya çıkarttıklarımı da artık yerleştirmem lazım. Bir sürü işim var ya. Yukarı kat daha beni yoruyor. Hani en çok salonda yaşıyoruz. Salon yaşam alanımız ama hiç orada böyle zorlanmıyorum. Hep beni böyle yatak odaları mahvediyor. Kıyafetler falan. Ve inanın yani 3 tane büyük battal boy vakumlu hurç boşalttım. Emre'den, kendimden, çocuğun dolabından aynı şekilde. Ona rağmen bu kadar doluyuz hala. Bugün yine eksilteceğim. Geldiler bana. Sıkıntı basıyor artık gerçekten. Yıkadığım bir şeyi geri dolaba koymak için yer bulamadığımda sinir krizine falan giresim geliyor. O yüzden istemiyorum artık. Fazlalık hiçbir şeye tahammülüm kalmadı.
Yukarıda çok az işlerimi hallettim ama daha bitmedi tabii. Karnım acıktı. Hemen kendime bir smoothie yapacağım, bir kahvaltı edeceğim. Sonra da yukarı çıkıp devam edeceğim. Buradan giderken de süpürgeyi falan götürürüm. En son bitince de şöyle bir süpürge yapacağım bütün odaları. Ama şimdi bir yatak odasını bitireyim. Sonra bebek odasına geçeceğim. Sonra da Emre'nin giyinme odasına geçeceğim. Bugün her zamanki favorimi yapacağım. Çikolatalı yulaf, bir bardak süt, biraz chia ve bugün ekstra olarak biraz da Hindistan cevizi ekleyeceğim. Artık sürekli yaptığım için göz kararı yapabiliyorum bence. Şöyle azar azar içeceğim. Çünkü bir bardağı doldurduğumda bitiremiyorum. Onda da bazen üstü falan kuruyor. Kahvaltı zamanı. Evet, yeniden bir düzenleme ile şöyle oldu arkadaşlar. Bir de tabii şurası var. Şu aşağıda da çantalarım var. Ve yıkanacaklar var. Onlar geldiğinde de işte şurayı boş bıraktım. Oraya koymaya çalışacağım. Evet, Lucas Ege'nin de çarşafını yeniledim. Lastikli çarşafımız bitmiş, o yüzden bu böyle keten gibi bir tane vardı. Onu koydum. O da hem iyi oluyor, terletmiyor. Diğerleri de pamuklu zaten ama bu keten kumaşlar daha bir hoşuma gidiyor. Evet, ben video çekmedim ama Lucas Ege'nin odasını da sildim, süpürdüm. Kıyafetlerini katladım, yerleştirdim. Orada hızlı hızlı yaptım birazcık, küçük olduğu için hem oda. Hemen bitireyim dedim. Şimdi yatak odasını da artık bitirip aynı Lucas Ege'nin odası gibi kapıyı kapatıp çıkacağım. Yıkanacak olan kıyafetleri de çıkarıyorum odadan ve dediğim gibi burayı da hemen şöyle tozlarını alacağım silipiyle, sonra bir de yerleri süpüreceğim ve kapanış. Evet, takılara geçtim gençler. Şimdi şuraya küpelerimi koyayım. Bir de şöyle eşleyip koyayım ya, dur. Sonra içlerinde aramakla uğraşmayayım. Yani böyle kapananları zaten ancak eşleyebiliyorum. Takıları da ayrıştıracağım bu arada. Şimdi şunun içinde benim gümüş takılarım var. Bunları en son bunun içine koyduğumdan beri hiç takmadım desem inanır mısınız? O yüzden onları da ayıracağım. Ve şunun içerisinde takılarım vardı.
Bunun içine böyle daha çok yazlık kolyeleri koydum. Böyle daha büyük boncuklu olanları. Bunu zaten gördüğünüz gümüşlerden de taktıklarımı ayırdım. Gerisini atacağım. Buraya da böyle saatlerimi, şuraya yüzükler ve şöyle bir yüz boncuklarını. Şunlar çöp. Şu içindekileri de alacağım. Bu sepet de çöpe gidiyor. Arınmış hissediyorum. Şunu da boşalttım. Dur, saat kalmış. Bunu da kaldıracağım sanırım. Bal yanak ya. Bal yanak ya. Bal bal bal. Bu saçlar ne? Bu saçlar ne? Annem. Hemen altımızı değiştiriyoruz ve market alışverişini göstereceğim. Evet, Lucas Ege mamasını içiyor. Uyuyabilir. Gözlerini kaşıyordu çünkü. Eve gelene kadar Lucas Ege'nin uykusu geldi. Saat 4'e geldi çünkü. Öncelikle muz aldım. En çok Lucas Ege ve ben tüketiyoruz. Hem smoothie'lere kullanıyorum hem Lucas Ege'ye veriyorum. Organik yoğurtlardan aldım. Evde bir tane avokado vardı, bir tane daha aldım. Müsli aldım ama bu sefer kırmızı meyveli aldım ki smoothie'lerime tat ve renk versin. Şöyle.
Güzel, oranları da çok iyi. İçeriği. Sonra yine Lucas Ege'ye makarna aldım. Normalde şey alıyordum. Tam buğday unundan alıyordum arkadaşlar. Ama bu sefer şu içerik kısmını karşılaştırdığımda tam buğdayla bunun içeriği aynıydı. En azından bu sebzeli falan ya, daha böyle ne bileyim faydalıdır diye düşündüm. O yüzden bunu aldım. Bu neydi? Armut almıştım. Şöyle. Tam buğday ekmeği ve bir adet kokonat sütü. Geçenlerde şu koltuğun altına girmiş, yani yarısı yarısı dışarıdaydı. Bulaşık mı ne yerleştiriyordum, bir şey yapıyordum. Orada durmak istemedi. O yüzden oyuncakların yanına koydum. Hani o seçiyor bir de yani, artık baby journey'de mi durmak istiyor? Mama sandalyesinde mi durmak istiyor? Veya şu işte şeyi aldım hani sırf değişiklik olsun diye yürüteci. Hani yürüteci olarak kullanmaktan ziyade daha çok otursun, hani dikelsin üstünde diye. Onu da yine aynı şekilde koyuyorum. Yok, sıkılıyor mesela, buraya getiriyorum. Oyun oynarken dön dön dön, bir baktım koltuğun altına bir sessizlik oldu. <laughs> Sessizlik daha kötü ya zaten. Sessizlikten şüphelendim. O da ben ne yaptım falan diye mi düşünüyordu acaba bilmiyorum. Bir geldim baktım öyle koltuğun altına girmiş falan. Yani demem o ki arkadaşlar, ben yukarı katı bir türlü o yüzden yapamadım. Yukarı kata götürdüğüm de oldu. Örümceği de yukarıya çıkarttım oldu. Yani her türlü ihtimal denedim, merak etmeyin. Hani Lucas Ege zor bir çocuk da değil. Ben yanından ayrılmak istemiyorum. Hani yalnız kalır, bir şey olur. Sonuçta bilmiyorum, sorumluluk yani. Bir şey olursa hani kendimi hiç affetmezdim. Çünkü evin işi mi önemli yani, çocuğum mu önemli? Tabii ki de çocuğum önemli. Ama hani onlar da gözüme batıyor falan sürekli derken artık hallettim. Neyse ki bugün bitti. Evet, kahve yapıyorum arkadaşlar. Ama şuraya bir bakar mısınız? Gerçekten şu her yemek sonrası şu görüntüden çok sıkıldım. Gördüğünüz gibi benim suçum yani, bunları falan sabah kahvaltıda kullandım ama yıkamadan koydum. Sonra çocuğu götür getir et derken temizlik vesaire kaldı ya. Kısacası burası böyle. Bana bir tane kazandıra lazım. Gelsin buraları böyle toparlasın. Evet, şimdi de duştan çıktım ve hemen bir maske yapacağım. Bir değil, 3 tane hatta. Uzun zamandır yapmıyorum. Çok ihtiyacım var. Oh, buz gibi çok iyi gitti. Bu şuydu. Yenuti markasının bir gözaltı maskesi. Sonra Catrice'in lip mask'ini yapacağım. Bu Advent Calendar'ından çıkmıştı. Ben daha yeni kullanacağım.
Şöyle bir şey. Simli falan. Yani buradan itibaren konuşamıyorum. 15 dakika, 20 dakika sonra falan çıkartacağım.